Kadro yok. Sadece bol bol işte Haseki'nin dediği gibi Kabe'de ben onu gördüm. İşte sabredin, az kaldı, şöyle olacak, böyle olacak diye bol bol algı oyunu var.
Şimdi Evren Bey, hani o konuya girdiniz, girişi de oradan yaptınız.
Olayın özeti bu.
Hani diyor ya Mehmet Özhaseki, Kabe'den aradı Mustafa beni, işte önünde Türk bayrağı varmış, işte tavaf edemiyormuş çünkü herkes Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı soruyormuş, ona dua ediyormuş diye. Ceceli'nin videosu çıktı. Ya ben hani madem konu geldi ben onu izletmek istiyorum. Sizin de yorumunuzu da merak ederim. Ceceli'nin videosu çıktı. Hani ibadet ederken bunu çektirip paylaşıyor. Tamam, onu artık gördük. Ama söylediği gibi de değil. Yani Sayın Özhaseki'nin dediği gibi ne önünde işte Türk bayrağı var, ne durduran var. Gayet rahat tavaf edebiliyor. Ona bir bakalım isterseniz.
Bakalım.
وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله. لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أمانتي أديتها بجهدي وميثاقي وعاهدت لك.
Yani böyle de görüntü ortaya çıktı işte, dediğimiz gibi ne küçük küçük insanlar var, gayet de tavaf edebiliyor. Dediğiniz gibi bir din olgusu, din referansı, ben açıkça buna din sömürüsü de diyorum. İbadeti de bu şekilde paylaşanları da bu şekilde bakıyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan da yine sabır dedi bayram mesajında. Yine sabır dedi ama ekranda da görüyorsunuz yeni rekor 17.32.
Begüm Hanım.
Yani bu hakikaten biraz şey. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Bakın bugün önemli bir mesaj Şamil Tayyar'dan geldi. Neden önemli? Çünkü AKP cephesinden ilk kez bir erken seçim mesajı geldi.
Evet.
Yani belki de fitilin ateşlenmiş oldu böylelikle. Şamil Tayyar diyor ki hadi milletin hakemliğine gidelim. Özetle başında işte yok provokatif süreçleri açıktır, bu zaman tansiyon yüksektir falan ama en nihayetinde diyor ki hakem millete gidelim diyor. Sandığa işaret ediyor. Ne diyeceksiniz? Böyle bir mesaj geldi bugün. Bakın ekrana da arkadaşlarım yansıttı. En uygun zamanda aziz milletin hakemliğine başvurmak gerek.
Şamil Bey'in mesajına,
Süreç uzadıkça risk artar. Hemen gidelim diyor özetle.
Begüm Hanım, Şamil Bey'in mesajına gelmeden önce şu Mustafa Bey'in mevzusuna hemen geçmeyelim.
Tamam, buyurun.
Niye? Bu gerçekten siyasal İslam'ın ne olduğunun çok tipik örneğidir.
Evet, evet.
Şimdi bakın, sanatçılık yönü ayrı ama İsmail Saymaz bir tweet attı bununla ilgili. Diyor ki Mustafa Ceceli'ye helal olsun diyor. Kabe'de tavaf ederken diyor Özgür Demirtaş'ın hükümeti eleştiren tweetlerini de beğeniyor. Özgür Hoca da yazmış, diyor ki dolar diyor işte 17-16 oldu diyor. Milyarlarca doları inadına boşuna yaktınız diyor. Yalvardık yapmayın diye. Alttan da onu beğeniyor. Şimdi dolayısıyla bakın bu siyasal İslam böyledir.
Evet.
Siyasal İslam kendi amaçları, kendi zenginliği, refahı için bir şekilde Toplumdaki, devletteki bütün mekanizmaları kullanır, bunları bir araç olarak görür. Ama bütün bunlardan, bütün bu şerden çıkan bir hayır var. O hayrı geçmeyelim. Ekonomimiz için çok güzel bir sayfa açılıyor. Bence büyük Türkiye'yi kurmak için aydınlık, Atatürk devrimlerine daha fazla sarılan Türkiye'yi kurmak için 2002 ile 2023 arasındaki zaman kesiti bize o kadar güzel bir ders verdi ki halkımız Konya'dan, Kayseri'den, Trabzon'a, Mersin'e, İzmir'den Kars'a herkes aslında adamcılığın ya da İslam'ın, milli değerlerin kullanılarak bir ekonominin iyiye gitmeyeceğini, bir takım grupların oluşabileceğini, bunların kendi çıkarları için manevi değerleri kullanabileceğini çok net bir şekilde gördü.
Hı hı. Hı. Evet.
Dolayısıyla artık bir kişiye komple büyük bir yetkiyi vererek Türk halkı bir daha kumar oynamayacak ve geleceğini garanti altına alacak. O yüzden ben 2023'ten sonra işte Şamil Bey'in tweetine gelecek olursak gerçekten seçim gerekli.
Hı hı.
Yani
Arkadaşlar o tweet'i verelim rica edeceğim Şamil Tayyar. Ortada o dönsün.
tahribat o kadar büyük ki bu muazzam tahribatı artık böyle ne reis düzeltebilir, ne AKP düzeltebilir. Bunları geçeceksiniz. Bunlar hep efsane. Bunlar hep algı çalışması. Ekonomide ve siyasetteki o muazzam tahribatın boyutlarını bilmeyen saf vatandaşlarımızı bir şekilde algısını çekmek için yapılmış propagandalar. Ama hayatın gerçekleri, piyasanın gerçekleri, sofranın gerçekleri çok farklı. Dolayısıyla burada şimdi koskoca Merkez Bankası'nın rezervi inmiş eksi 63 milyar dolara. Türk hazinesi, dikkatinizi çekerim, borçlanabiliyor mu? Yani bakın ihale yapardı yurt dışı yatırımcılara, ihale ben duyamıyorum. Nakit girişi olmuyor. Borsa İstanbul'dan yabancı yatırımcılar arkasına bakmadan kaçıyor gidiyor. İşte bugün Merkez Bankası cari açık rakamlarını açıkladı. Yine cari açıkta da çok sıkıntılı bir tablo var.
Evet.
Yani dönüyorum bakıyorum cari açık rakamlarına, tabloyu açıyorum. 3.1 milyar dolardan 6.4 milyar doları olmuş Mayıs 2022 raporunda. Dönüyoruz. Ticaret Bakanlığı açıklıyor. 6 ayda mal dengesine bakıyorum. Eksi 51 milyar dolar. Bakın yani böyle biz bunu haberde konuşuyoruz ama dediğim en küçük rakam milyar dolarlar havada uçuşuyor.
Evet.
Türkiye petrol ülkesi mi, gaz ülkesi mi? Nereden kompanse edecek, nasıl tamamlayacak bunu? O kadar basiretsiz ve kötü bir yönetim var ki bütçeyi, hazineyi, Merkez Bankası'nı tamamen tahrip etti.
Zam üstüne zam geliyor. İnsanlar dışarıda ilaç bulamıyor. Tedarikte sıkıntılar çıkmaya başladı. Peki bunu nasıl düzelteceksiniz? Bunu mevcut ekip düzeltse Begüm Hanım düzeltirdi zaten.
Evet.
Dediğim gibi düzeltecek planları, programları yok. Kendilerini hayatın akışına, tesadüflere bırakmışlar. Bir de kendi içlerinde dua ediyorlardır. Aman inşallah başımıza kötü bir şey gelmez diye. Şamil Bey gerçekten önemli bir noktaya dikkat çekiyor. Artık diyor bu iş uzadıkça bu yara olmuş ekonomi kanıyor. Mikrop kapacak, kangren olacak. Nasıl olacak? Türkçesini söyleyeyim. Bizim zaten reel sektörümüz mikrop kapmış durumda. Açık bir yarası var. Bu firmaların durumu kötü. Ve benim en korktuğum olay, bu basiretsiz yönetim devam ederse bu mikrop finansal sisteme sirayet edecek. Finansal sistemimiz şu an güçlü, şu an kendini koruyabiliyor ama nereye kadar? Dolayısıyla buradaki bu muazzam tahribatın, enflasyonun, cari açığın, bütçe açığının, toplumdaki adaletsiz gelir dağılımının düzelmesi için artık AKP ya da Sayın Cumhurbaşkanı hiçbir şey yapamaz. Bizi kurtaracak tek şey seçim ve o da Türk halkının bence bir şansı, çok az kaldı. Dolayısıyla bu seçimle beraber ekonomimiz yaralarını sarmaya başlayacak. Buradan şunu da söylemek istiyorum. Bakın biz bir Latin Amerika ülkesi değiliz. Belki çok olumsuz bir tablo çiziyoruz şu an. Afrika ülkesi de değiliz.
Hı hı.
Altılı ittifak seçildiği anda bütün bu kötü tabloyu değiştirecek güç var, plan var, her şey hazır.
Hı hı.
Dolayısıyla burada artık eski muhalefet de yok. Şu an tarımda, şu an sanayide, şu an enerjide, şu an bütün sermaye piyasalarında aklınıza ne geliyorsa hazırlıklar tamam, kadrolar tamam.
Hı hı.
Sadece halkın yetkisini bekliyoruz. Bu yetkilendirmeyle beraber ülkeyi büyük bir iflastan koruyacağız. Ben Türk halkının bu sağduyuyu göstereceğine de tüm kalbimle inanıyorum Begüm Hanım.
Şimdi bu dediğiniz hani geliyor, değişim gelecek diyorsunuz. Bu zannediyorum iş dünyası açısından da görülüyor. Hatta işte geçtiğimiz gün Kılıçdaroğlu ne dedi? Beşli çete diye ifade ediyorlar tabii o müteahhit şirketleri. Doğrudan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yakın şirketler. Benimle iletişim kurmak istiyorlar dedi Kılıçdaroğlu. Aracı bana aracı yollamayın, haber yollamayın dedi. Bunun da altında birkaç sebep olması gerekli yani. Bunu Kılıçdaroğlu doğrulamış oldu. İş dünyası özellikle iktidara yakın büyük holding sahipleri neden muhalefetle iletişime geçmek istiyor?
Dünya Bankası raporlarına girdi yaptıkları. Yani şöyle, Dünya Bankası hatırlayın 2-3 yıl önce bir rapor yayınlamıştı. En fazla kamu ihalesi alan firmaları, orada kimler çıkmıştı? Türkiye ve Brezilya'dan firmalar çıkmıştı. Dolayısıyla bakın AKP demek servet transferi demektir. Burada yani ben propaganda yapmıyorum. Bunu devletin raporu söylüyor. Yani buna itiraz eden varsa TÜİK'in raporuna girsin. O çok övündükleri büyümede ücretlilerin aldığı paya baksın. Yine TÜİK'in raporuna girsin. Pareto analizlerine, Gini katsayılarına baksın. Yani bu zaten ayan beyan ortada. AKP eşittir dünyanın en adaletsiz gelir dağılımı demektir. Bakın TÜİK raporlarını referans gösteriyorum. Gini katsayılarını referans gösteriyorum size. Bunlar iktisatçıların bildiği bilimsel raporlar. Ama halk zaten bunu yaşıyor, görüyor. Yani hangi kesimin 20 yıl önce nerede olduğunu, şimdi o kesimin nerede olduğunu görüyor.
Evet.
Bir yüzüğüm var diyen insanların hangi zenginlik ve debdebeye geldiğini, 20 yıl önce evine en azından haftada bir kilo kıyma alabilen, meyve alabilen emekçilerin şu an ne yaptığını halkımız tecrübeyle görüyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla şimdi burada bir servet aktarım mekanizması var. Bunu kabul edelim bir kere. Bunu dillendirmekten korkmayalım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da ne demişti? Artık kaybedecek çok şeyimiz var demişti Evren Bey. Artık kaybedecek çok şeyimiz var dedi.
Elbette yani 20 yıl boyunca yontar, yontar, yontar bütün o milli hasılayı, bakın Türkiye'de para yok falan demeyelim. Hani mesela EYT'lilerin hakkı isteniyor ya, ya da asgari ücretliye diyoruz ya en az 6 bin lira açlık sınırı kadar pay verin.
Hı hı.
Biz bunu derken yani böyle hükümeti sıkıştıralım, işte bütçeyi sıkıştıralım diye demiyoruz.
Para var.
Türkiye'de milyar dolarlık bir ekonomi, para var Begüm Hanım. Siz EYT'nin de hakkını verebilirsiniz.
Hı hı.
Siz asgari ücrete 6 bin lira, 7 bin lira da zam yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi AKP'nin siyasi tercihi bu yaratılan muazzam hasılayı belli oligarklara transfer olduğu için şimdi haliyle de o oligarklar korkuyor. Çünkü Perşembenin gelişi çarşambadan belli değil mi? Çok net, çok net yani. Bir iktidar değişimi var karşımızda ve bu kaçınılmaz bir gerçek.
Evet.
AKP'nin bu kötü gidişatı 6 ay içinde 2 yılda verseniz toparlayacak şeyi yok, marifeti yok. O zaman iktidar değişecekse biz 20 yıl boyunca kazandıklarımızı nasıl koruyabiliriz diye bir iş adamının yapacağı şeyi yapıyor. Kendi açısından doğruyu yapıyor. Bakın AKP hatayı şurada yaptı. Biz devleti şirket gibi yöneteceğiz dediler. Şirket gibi yönetirseniz sizin yol arkadaşlarınız iş adamları olur. Siz AKP'liler dava arkadaşlarınızın tamamını 2002'de yola çıktığınız dava arkadaşlarınızın tamamını elimine ettiniz. Tamamını uzaklaştırdınız.
İş adamlarının bağlılığı parayadır, kâradır. Dolayısıyla o kar ortadan kalktığı anda onlar için dava kalmaz. Çevresinde iş adamlarıyla yürüyen bir liderin böyle bir riski alması doğaldı.
Evet.
İşte o iş adamları da yavaş yavaş rotayı ana muhalefete doğru kırıyor. Ama Sayın Kılıçdaroğlu burada gerçekten çok güzel bir irade ortaya koyuyor. Sayın Akşener. Bunlardan yaptıklarından ben anlıyorum ki iktidar olduklarında an itibariyle bizlere, halka verdikleri sözü tutacaklar. Bizim 1 liramızın bile hesabını soracaklar kanun çerçevesinde. O yüzden güzel bir iktidar, güzel bir muhalefet görüyoruz şu an uygulama açısından.
Hı hı. Şimdi